Arkadaşlar merhaba. Yeni bir taşınma videosuyla karşınızdayız. Çin'de bir ilkokul yürüyerek yer değiştirdi. Çin'de 85 yıllık bir ilkokul yerden kaldırıldı ve binanın altına yerleştirilen yeni bir teknoloji sayesinde yürütülerek başka bir yere taşındı. Son zamanlarda geliştirdiği çeşitli teknolojilerle öne çıkmayı başaran Çin, yeni bir güç gösterisine daha imza attı. Şanghay şehrinin doğusundaki Huangpu bölgesinde yer alan 85 yıllık bir ilkokul yerden kaldırıldı ve binanın altına yerleştirilen yeni bir teknoloji sayesinde yürütülerek başka bir yere taşındı. Projenin sorumlusu olan mühendis, kentin tarihi yapılarını korumaya yönelik çabalar kapsamında 5 katlı binanın altına yaklaşık 200 mobil destekten oluşan ve yürüme makinesi ismi verilen bir teknoloji yerleştirildi. İnsan bacağını taklit etti. Robotik bacaklar gibi davranan mobil destekler insanların adımlarını taklit etti ve dönüşümlü olarak yükselip alçalarak yapının hareket etmesine olanak tanıdı. 18 gün süren çalışmaların sonucunda 5 katlı bina 21 derece döndürüldü ve 62 metre uzağa taşındı. Yetkililerin açıklamasına göre yürüyen makine yöntemi kentin tarihi bir binasının yerini değiştirmek için bu projeyle ilk defa kullanıldı. Bu teknoloji binaya koltuk değnekleri vermek gibi, böylece bina ayağa kalkıp yürüyebiliyor. 1935'te inşa edilen Lagena İlköğretim Okulu 2023'e kadar tamamlanması planlanan yeni bir iş yeri kompleksine yer açmak için taşındı. Bu videoyla ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.